Evet, burası da samanlığımız. Gördüğünüz gibi samanlığın yarısı boşalmış. Kediler buradaymış da şimdi görüyorum. Kızım. Mamaları da var. Bunlar da camın kenarında sürekli bizim takılan kediler. Kışın tabi buradalar. Hah, aferin, güzel yer bulmuşsunuz. Bir tanesi de evde. Şimdi biraz da koyunları çekelim. Görünürde yok. Şimdi de koyunların yeme saati. Selam kızlar.
Dur bebeğim, korkma güzel kızım, sen niye korkuyorsun benden?
Sakin. Bir de en büyükleri korkan. Şimdi şu güzel kuzuları bir çekelim. Kızlar. <laughs> İnan niye korktun? Bak bak, şu çok iyi ya. Maşallah. Anasına benziyor ama rengi farklı. Anasının tepesine çıkıyor. Evet, arkada da var. İki tane orada, bir tane burada, iki burada, bir orada derken.
Kız gitme beni kızım, bir dakika be.
Bak bak kuzuya bak, tipe bak. Bunlar zaten boğazlarının derdinde. Kız.
Aşağı aşağı aşağı. Aşağı aşağı.
Küçük kuzu firar etti. Gir yerine kız. Heh, aferin. Gir.
Şurada gidelim yanına.
Gir kardeşinin yanına. <laughs> Allah'ım şunlara bak.
İşte bak evet.
<laughs> Kendini yere atıyor ya.
Yürüyor hayali yok bende.
Kızım. Kara kulağa bak. Tutarız ya. Tutayım istiyorsan. Kara kulak. Ne haber kız? He? Koça bak maşallah. Büyümüş baba bu. Hadi gir.
Gelin bakalım siz.
Gir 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 yuvanıza. Aferin.
Bunlar girerler. Yem alıyorlar.
Kız Leydi.
Keçiye gene otur.
Hadi canım. İyi, kızmıyor anası. Bak orada arkadaşlık edinmişler. Bu da yavrusuyla takılıyor. Küçük koç.
Yetmez. Abi bitiyor.
Tam da. Evet. Kolay gelsin Ali amca. Gördüğünüz gibi köylüler çalışıyor. Bu da Ali amcanın traktörü. Adı da Ciguli.
Kaç doğumluydu o ya?
Kaç doğumlu? Sanga'da var herhalde.
70, 76.
76 model. Vay be. Şöyle gösterelim. John Deere. Namı diğer Ciguli. Küçük ama işe yarıyor. Çeşmemiz ve kar manzarası. Babam biraz yolu açtı şu an.
Bir metre.
Bir metre kar altındayız şu an.
Zor şartlarda çalışır.
Aynen öyle. Görüyorsunuz köylünün nelerle uğraştığını. Doğada yaşamak kolay değil.